B'de Tekno birazcık agresif oynadı burada. 2 under oynuyoruz. 910 karşılayacak bizi. Yat yeri 910 Wicadia'da ve Jota'nın beraberliğinde entry geliyor. Blitz'in yeri sıkıntı biraz. Top mid'den ilerlersek bakmayabiliriz buraya. 50 saniye. Entry geldi bir kez daha. Windows Smoke var. Mayer burada short split gösterip B'ye patlatacak. Ben yanlış söyledim. Direkt B bitiriş yaparız zannettim ama birazcık mid'de fake gösterdik. B'de ilerliyor Senzu. Ayak sesi yaparak oynadı. Burada xantares karşılayacak. Woxic'ten bir tek daha Mozinho düşen isim. Tekno Wicadia'yı yakalamış ama B bomboş. Kuracağız bombayı rahatça. Çok güzel bir fake oynadık burada Mayer. Utilitileriyle birlikte B'ye girdik. Tek kaldı Tekno. Çok güzel pistol. xantares gördüm. xantares herkes bir kill aldı adeta. 2 kill aldı galiba bir oyuncumuz. Öbür. Of.
Dostlarım, bu videonun sponsoru CSGO Skins. CSGO Skins'te ücretsiz günlük kasalar açabilir. Her ay birbirinden farklı etkinliklerde topladığınız puanlarla skinler elde edebilirsiniz. Ayrıca kasa savaşlarında bildiğimiz klasik kasa savaşlarından farklı olarak birlikte ortak kasalar açabilir ve çıkan ödülleri eşit şekilde paylaşabilirsiniz. Son olarak kripto, kredi kartı ve kendi envanteriniz ile ödeme seçeneklerinin yanı sıra MeySyu promosyon kodunu kullanarak 50 cent bakiye ve %10 bakiye bonusundan faydalanmayı unutmayın. Referans linkini açıklamaya bırakıyorum. Hoşçakalın.
3 tane mid çıktık. 2 tane B tarafında. xantares MP9'i yakalandı. Wicadia Tekno'yu al vurdu. B'de Neyden'i kullandı. Muzinho'nun elinde keleş var. Dikkat edelim mi? Ama Mektel'le yakaladı Wicadia. Bravo oğlum. 2 kill birden Wicadia'dan. Şimdi B'ye doğru yanaştık. Burada 3 kişi yaşayıp smoke attıkları için birazcık da belli oldu. Off smoke. Bu arada bilerek atılmış bir smoke. Adamlar B'de olursa roundu verelim diye ama iyi ki B'de değiller. 2-0 oldu. Canımızı sıkabilir. Haydi dikkat. Dedenin kafa yarıldı.
Birisi MP9 alıp kaçıyor ve böylelikle 2-0 oldu. İki tane oyuncumuz düştü. Şimdi rampadan hızlı bir oyun var Wicadia ve Jota'dan. Düzeltiyorum. Bekledik şimdi. Birazcık hızlı oynamıştık ama 3B bir tane under'lar. Under'da kontak bu sefer xantares yakaladı Blitz'i. Geçen round ölmüştü. A'ya doğru yöneleceğiz ve bu sefer tekrardan B'de iki kişi kalmayı tercihinde bulundular. Round'un sonlarına doğru A'yı üçlerler. Evet, öyle de oluyor. Senzu gidiyor A'ya. B'den açıldı çünkü Muzinho. Bu arada Woxic yakalanabilir. Dikkat etmesi lazım. Muzinho. Şimdi O Mo deniliyor. Woxic oraya bakabilir bu arada O Mo denildiği için ama bakmadı. Muzinho bütün infoyu verdi takımına. Şimdi A'ya girişi yaptık. Entry geldi A tarafında. Tekno düşen isim. Molotov'u kullandı Woxic. Burada bir kill daha geldi. Senzu da düştü. Arkalayan oyuncunun hiçbir anlamı kalmadı böylelikle. Muzinho. İki kill birden geldi Muzinho'dan. Trade'i Xantares'ten gelecek muhtemelen. Canı çok azaldı çünkü. 3-0. Güzel başladık. Güzel. Default oyun tekrardan mid gösterip A'ya doğru ilerleyeceğiz gibi. Burada bir flash mid geldi Wicadia. Düşen isim Xantares'ten trade var. 4 vs 4. Nade geldi kafasına Xantares'in. Burada devamını getirmiş A oyunun. Biraz belli oldu A'ya gideceğimiz. O yüzden hemen başka bir oyun mid'e doğru yöneleceğiz. Windows Smoke geldi. Mayer mid'de iki tane de flash'ı var. Fake'lerini yapacak burada. B'ye doğru ilerleyeceğiz. B'de bizi karşılayan Tekno Smoke var. Sıkıntı bu. Şimdi ilk kontağı gördükten sonra direkt smoke'unu kullanacak. Aa, dip atmak istedi smoke'unu. Burada gördüğünüz xantares atladı. Çok iyi bir atlayış. Burada entry gelebilir B site içinde. xantares bravo. Jota'dan geldi kill ama Woxic'ten de kitchen kill'i xantares. İnanılmaz. Çok iyi girdi B'ye xantares. İlk harita Mirage, ikinci harita Anubis. Üçüncü haritayı unuttum ya.
Üçüncü harita Dust 2. Sol üstte yazıyor bak, bakarsan eğer. Mid'de hızlı bir oyun var. Mayer şimdi smoke'ların içinden Catwalk'a doğru ilerledi. Entry geliyordu az daha Senzu. 25 HP kaldı. 910'u tahmin etmiyoruz. Elinde MP9 var. Voxy'yi düşürecek burada. Şimdi trade gelmesi lazım. O trade geldi Mayer'den. Bravo. xantares yakaladı Blitz'i de. Connector'ı tutan Blitz yakaladı. A rampada fight aradı Jota. Yakalandı Mzinho'ya. Yerdeki keleşi de verdi böylelikle. Connector'dan sızan oyuncumuz var. xantares fightladı. Yakalandı maalesef. B'ye doğru yöneldik. 3 vs 2 yaptı MongolZ bu kill'le beraber. B'ye doğru yöneldik. B bomboş. Round alınabilir halde halen çok fazla avantajımız var. Şimdi molotofunu kullandı. Wicadia burada Tekno fight arıyor. Mayer peekledi. Maalesef Mayer az HP ile peeklememesi lazımdı ama deneyince de niye denedin diyemezsin. 2 vs 3'tü. Şimdi tek kaldı Wicadia. Gördü. 1 vs 2. Short'ta olduğunu da biliyor iki oyuncunun. Wicadia birebir. Wicadia. Ali Aydar. Bravo oğlum. Smoke'un içine girdi Mayer. Burada yakalanabilir Mayer. Blitz konektörün içinde lurk'ü bekliyor. Mzinho 910 AWP. Tek yedi tek. Wicadia bravo oğlum sana. Wicadia'dan bir kill daha Jota'nın yardımıyla beraber burada. Wicadia harikalar yapıyor. Bravo Ali. Koruyamadık. 2 vs 2'ye getirdi durumu Senzu. 1 vs 1 haydi Woxic sende sıra. 6-0. Tuzak tuzak gelme komutanım. <laughs> Şimdi yara yedik yazmış. 4 vs 4 Wicadia. İlerleyen zamanlarda dolar muhtemelen. Şu an sabah körü maçı. Bravo Ali. 10. kill toplamda. Mayer'den 910 kill'i geldi. Tekno. Enteresan de trade var. Blitz AWP'siyle short'tan peekledi. 1 vs 2'ye getirdi durumu. Yani denemez bence de. Hatta Woxic düşürebilir. Bakalım düşürebilecek mi?
Bunu yapma İsmet. Oo! Az daha eli veriyorduk lan. 7-0. Düştü düştü, güzel. Güzel bir splitle beraber burada girişi çok iyi yapabiliriz. AWP çünkü B tarafında. Woxic'ten entry var. Short'tan fight yaptı. Öldü Tekno. Burada A giriş. Short A evden çıktı. Blitz yakaladı. Tek kaldı A'daki oyuncu. Senzu. Abo. Woxic'ten güzel trade geldi. 910. 1'e 1'e getirdi durumu. Woxic bombayı kuruyor. Haydi Woxic. Maalesef verdik bu roundu. NT NT. Ya bakmak lazımdı da işte. Midde agresyonları var. Mayer entry aldı. Mayer trade'i var ama Blitz'ten 4 vs 4'e getirdiler durumu. 910 AWP Stairs'tan pick yapacak rampaya. Dikkat etmek lazım. G'de düştü. A'dan zıplamak isteyen Jota da düştü. xantares Reagresyona bakıyordu. Güzel bir açısı vardı ama vuramadı. Böylelikle rampadan çıktık. Muzinho entry buldu. Muzinho CT'de kill'lere devam ediyorlar. Burada force buy'dık zaten. Half buy'dık düzeltiyorum. Şimdi öbür el buy'layacağız. 7-4 oldu. Under'dan Zanti hızlı oynadı. Entry var. O entry geldi. Tekno Wikedi'ye yakalamış. 910 Mayer'i yakalamış. Double AWP çalıştı MongolZ adına. Güzel bir overpick geldi Blitz'ten. Woxic yakaladı onu. Kondan ilerledik. Muzinho ay jungle tarafından tutuyor.
Hayda. Adam smoke açayım dedi, öldürdü lan. 910 smoke'tan çıkacak. Çıktı maalesef, yakalandı. Jota tek kaldı. 1 vs 2. Aha 1v1. Tekno'da AK var, ilerliyor. Haydi Jota. Bravo Jota. 8 almayı bildik. Güzel bir başlangıç. İlk eli almamız lazım. Haydi. Yapma Samet. Güzel. Xantares'ten kill var. 4 ve 4. Woxic'te teki yollamış Senzu'ya. Evde bir oyuncu var. Kedi yakaladı onu da. Mzinho. Of, xantares koşarken yakaladı Blitz'i. Tek kaldı 910, onu da bir kedi yakaladı ve 9-4. 2 pistolü de aldık TDCT'de. Bravo. B'ye pick geldi Mayer'den. 2 kill. Kedi'den yardım, bravo. Temiz round. Çok temiz round. Silahlı round. Başlangıç oldu. 910 direkt düştü. Woxic yakaladı smoke'lardan biri. Jota'yı yakalamış. Kedia spray transferinde biraz sıkıntı oldu ama yakalamayı bildi. Çok hızlı bir başlangıç oldu burada. Short'u bıraktı. B'de tek kaldı Mayer. Ve B'de üstüne gelecek Blitz'i de yakaladı Ali. Mayer verdi infoyu. B, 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 B diyor. Molotov geldi üstüne. Smoke vardı. Söndürmedi kendini. Kendini söndürse yaşayabilirdi orada. Maalesef yapamadı. Şimdi of, Nade'e bak. Maksimum damage çıktı Nade'den. Molotoflar güzel. Senzu. xantares yakalandı. Long Kitchen'dan Kedi'ye bekliyoruz. Kedi'ye güzel. Woxic bravo oğlum. Güzel. Oo, ikisi de ayak yedi. Nasıl iş bu? Çok güzel Nate. Mayer. Kedia. Tek tek yakaladık. Bravo Ali.
Biraz sinir bozuyor Blitz şu anda. Yat yere 12-4.
Lan süpersiniz.
BRH. BRH. Mayer düştü. Kedi'den iki tane miss var. Ah ah ah. Kedi ah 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 ah. Molotov var şimdi, bombayı kuramıyorlar. Aha geldi okey. Ah gelmedi öbürü. Silah seviliyor. Son 2-5. Tego da 1 HP kaldı. Connector ve Windows Smoke attı şimdi Blitz. Flash geldi Kona. xantares 2 kill aldı. Trade var Senzu'dan, A'ya doğru ilerliyorlar Connector tarafından. Wicadia smoke'tan çıkan Buzi'yi yakaladı. Atadan da 910 kill'i var. Wicadia ekstra oyuncu B'de. B oyuncusu olan Wicadia burada A'da saklanarak 2 kill birden alıyor. Çok iyi okuduk. Tek kaldı Blitz. Artık haritayı kapatmaya çok yakınız. Seçtikleri haritayı yenmeye çok yakınız. 20 saniye kaldı artık. İmkansız oldu şansı ve böylelikle 13-5 maçı kazanıyoruz. İkinci harita Anubis. İkinci harita Anubis. Biz seçtik o haritayı da.